İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün on sekiz Temmuz iki bin yirmi üç Salı. E T V Ana Haber başlıyor. Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri İl Başkanı Seyit Demirezen düzenlenen devir teslim töreniyle görevine başladı. Başkan Demirezen görev süresi boyunca Milliyetçi Hareket Partisi için çalışacaklarını söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri İl Başkanlığı'nda bugün başkanlık devir teslimi gerçekleştirildi. Eski Başkan Ahmet Bağçovan görevi yeni Başkan Seyit Demirezen'e bıraktı. Düzenlenen törene M H P Kayseri Milletvekili Baki Ersoy, ilçe belediye başkanları ve partililer katıldı. Tören dualar eşliğinde kurban kesilmesiyle başladı.
İlahi Kelimetullah davasını en güzel şekilde zafer burçlarına eriştirebilmeyi bizlere nasip
Devir teslim töreninde konuşan M H P Kayseri Milletvekili Baki Ersoy, C H P'deki başkanlık değişimini örnek göstererek C H P'ye sataştı. Katılımın yoğun olmasından dolayı M H P'nin büyük bir aile olduğunu söyledi.
Gördüğüm kadarıyla taş medreselerimizden ülkü ocaklarımıza kadar, kadın kollarımızdan teşkilatımızın dününde, bugününde ve yarınında görev yapabilecek ülkücü kadrolara kadar herkes aramızda. Allah'a şükürler olsun. Bu da bizim ne kadar büyük bir aile olduğumuzu gösteriyor. Ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin Kayseri'deki ağırlığını da göstermiş oluyor. Diğer partilerde malumunuz il başkanlığı devir teslim törenlerinden sonra meydanlarda açıklama yapılıyor. Ama bizim burada bir abi kardeşlik hukukumuz var. Gerek görevi devredecek olan Ahmet Bağçovan Başkan, gerekse görevi devralacak olan Seyit Demirezen Başkanımızla birlikte uzun yıllardır omuz omuza teşkilatlarımızda görev aldık. Allah nasip ederse Milliyetçi Hareket Partisi dün olduğu gibi bugün de Kayseri'mizde önemli başarıların altına bu kadrolarla birlikte, bu birlik ve beraberlikle birlikte imza atacaktır diye düşünüyorum. Bu devir teslimde ben bir kez daha gördüm ki Ülkücü Hareket istediğinde en iyi şekilde kenetlenebiliyor, en iyi şekilde bir araya gelebiliyor. Bu da bunun göstergesi. Aramızda belediye başkanlarımız var. Dört tane belediye başkanımız var seçilmiş. Cenab-ı Allah nasip ederse önümüzde bir mahalli seçim var. Bu mahalli seçimlerde de kongrelerimizi tamamladıktan sonra çok başarılı olmak istiyoruz İnşallah. Bu kadroların da buna müsait olduğunu düşünüyorum.
Yeni il başkanı Seyit Demirezen konuşmasında görev süreci boyunca elinden gelen gayreti göstereceklerini kaydetti.
Her bir gönüldaşımızın derdiyle dertlenecek, her vatandaşımızın gönül hanesine misafir olacağız. Cennet mekan başbuğumuz Alparslan Türkeş, milletimizin milliyetçi olduğu sürece ölümsüzdür.
Düsturuyla hareket edecek, benim aklım hep Türkiye'dir diyen liderimiz işaret ettiği ufukta yılmadan, yorulmadan ilerleyeceğiz. Tüm samimiyetimle ve belirtmek isterim ki Milliyetçi Hareket'in kalesi Kayseri'de birlik ve beraberlikle tüm dava arkadaşlarımızla omuz omuza yürüyeceğiz. Cenab-ı Allah'tan niyazım odur ki bizleri şerefli geçmişimizin anıtları olan aziz şehitlerimiz ve davamıza karşı mahcup etmesin. Bu vesileyle katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor. Hepinize Allah'a emanet ediyor. Tüm hemşehrilerime saygı ve selamlarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Görevi devreden Ahmet Bağçovan ise seçim döneminde ellerinden gelen tüm gayretle çalıştıklarını söyledi ve görev süreci içerisinde emeği geçen herkese teşekkürlerini iletti.
Bu noktada ben burada bir kez daha tüm yöneticilerimize, il ve ilçe teşkilat mensuplarımıza, KAÇEP yöneticilerine ve il başkanlığı mensuplarına, görevli tüm hanımefendilere ve belediye başkanlarımıza, tüm ülküdaşlarıma ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Türk lirası hızla değer kaybediyor. Döviz ve altın tarihi zirvelerini yeniledi. Dolar yirmi yedi, euro otuz T L'yi geçti. Çeyrek altınsa tüm zamanların zirvesiyle iki bin sekiz yüz on T L seviyelerine çıktı. Vatandaş yaşanan bu ekonomik durumu oldukça tepkili. Altın iki bin sekiz yüz T L, euro ise otuz T L oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Kötü düşünüyorum. Ortam kötü, kötü. Battıkça batıyor bak nereye kadar batıyor. Battıkça batıyor. Ya. Parti koydukça koydu maşallah. AK Parti koydukça koydu millete. Yaşasınlar bakalım böyle nasıl yaşayacak. Verdiler, verdiler. Değişim olaydı ya. Bu ne yirmi senedir çektim. Anamız ağlıyor. Vallahi eskiye döndük. Çorapları yamayacağız artık. Bağıyla bahçenin bulursak yiyecek, bulmazsak aç ölecek o kadar. Hadi.
Bence hak ettiğimizi düşünüyorum bunu. Önümüzdeki defa sandık gelmemize rağmen, gelmesine rağmen yirmi iki yıllık iktidarın yapmış olduğu kaosun tekrar bu iktidar tarafından düzeltileceğine inanmamız bana göre büyük bir fiyaskoydu. Bunu da halk olarak hak ediyoruz biz şu anda. Hak ettiğimiz gibi yönetildiğimizi düşünüyorum ben. Zam furyası başladı. Allah sonumuzu hayır etsin. Gidişatımız hiç iyi değil. Ülkemiz adeta mevcut iktidar sayesinde milyon, bir milyoncuya döndü. Şu anda memleket Arap turistlere ve gurbetçiye bildiğiniz cennet. O yüzden kimin emeği geçtiyse Allah razı olsun diyorum ben.
Benim için iyi aslında. Buraya yirmi günlüğüne geliyorum iyi ama buradaki yaşayan vatandaşlar için yani gerçekten aşırı derecede zor. Allah yardım etsin yani. Zor ablacığım, ne diyeyim ya. Hani söylenecek çok şey var ama Olmuyor işte, söyleyemiyorsun. Söylediğin zaman başına iş geliyor. O yüzden susmak gerekiyor. Buradaki vatandaşlara ben şunu söylüyorum. Yani e, seçmesinler abi, başkasına oy versinler, ne yapayım? Yani düzeltecek, daha iyi yapacak kim varsa ona versinler.
Avrupacılar için iyidir dışarıdan gelen ama biz ülkemiz için tabii ki zor günler yaşıyoruz yani. Şu anda olmaması lazım ama biz Türk vatandaşları olarak yani dövizle, euroyla işimiz olmasın yani. Ama gurbetçiler için iyi bir fırsat, iyi bir tatil yaparlar. iki üç bin lira bozdursalar yüz bin liraya tabir eder. İstediği gibi tatili yaparlar. Ama bizler için zor tabii yani. Allah ülkemize, vatanımızın yine de yokluğunu vermesin. Bugünlerimize şükür diyelim, yapacak bir şey yok.
Vallahi hiç iyi düşünmüyorum. Ortalık hep pahalılık, hiçbir şeye gücümüz yetmiyor. Alım gücümüz hiç yok. Türk parasına değeri yok.
Oy verdik de Tayyip bizi kayarır diye. Tayyip de bizi ele verdi. Kılıçdaroğlu'nun
Suriyeliler rızkımızı böldü hep. Gücümüz yetmiyor. Vallahi gerçek en ucuz patates, soğan da ona bile gücümüz yetmiyor.
Kılıçdaroğlu'nu beğenmediydik ama Tayyip de bizi ele vermedi, yere yıktı.
Yarı yolda bıraktı.
Oy verdiğinize pişman mısınız?
Pişmanık daha doğrusu. He. Ama elden ne gelir?
Son pişmanlık fayda eder mi?
Geçti bu, geçti borun pazarı.
Babam rahmetli bir şey, bir lafı vardı ki derdi ki bir insanın e, şey en büyük pişmanlığı zamanında yapamadığı itirafıdır derdi benim babam. Öyle gerçekten.
Önce düşünücüydük ama okur yazarlığı yok. Yok, kafada çalışmıyor, düşünemiyor.
Bunun olacağı belliydi zaten. Fakat yani ister bu hükümet gelsin, ister başkası gelsin. Çünkü herkes seçim için bir sürü vaatlerde bulundular. Ondan dolayı da bu kaçınılmaz. Fakat burada ben zamlara bir şey demiyorum. Zam şöyle yanlış oldu. Amerika'da Afrikalı e, siyah beyaz ayrımı var. Burada da işçi, memur, emekli ayrımı yaptılar. Ha, şimdi ya memura yüzde sekiz vermezsen kabul. Ya en azından hiçbir şey bilmezsen yarısını verdirler. Veya da elin çok darsa hiç verme. Elin çok darsa ben bu vatanın evladıyım. Bu vatan için canımızı veririz. Hiç verme. Ya da veriyorsan adaletli ver. Yüzde dört ona ver, yüzde dört emekliye ver.
Allah ne euro alabiliyor ne de çeyrek altına. Yanından da geçemiyor.
Ekonomi çok kötü. Yani nereye gidiyor bilmiyorum yani. Ne yapacağız bilmiyorum. Çocuk evlendirsek yani nasıl olacak, nasıl alacağız, nasıl satacağız bilemiyoruz. Çok zor. Yani bilmiyorum.
Efendim siz ne düşünüyorsunuz?
Çok zor kızım. Bu nereye gidecek? Bu açlık sınırı nereye artacak ben de bilmiyorum. Nasıl geçim edecek? Bir askeri ücretle bir insan nasıl geçinebilir?
Nasıl geçinebilir? Bizim aldığımız bir askeri ücret, emekli parası. Neyle yiye, ne yiyecek, ne içecek? Nasıl ev kirası ödeyecek? Bir ev kirası olmuş beş milyar. Nasıl ödeyecek biz bunu?
Yani benim eşim memur mesela, yetiremiyoruz. İki de çocuk okutuyoruz, yetiremiyoruz. Yani evimiz kira, doğalgaz, elektrik, su derken yetiremiyoruz. Gerçekten çok zor. Bilmiyorum, Allah yardım etsin yani. Çok şükür halimize de öyle işte canım. <laughs> Ne diyebilirim ki?
Hiç halimize şükredecek bir durumumuz kalmadı. Emekli maaşı ne kadar tutuyor? Ben, benim beyim yedi milyar beş yüz alıyor. Ha.
Zam da yapılmadı.
Zam da yapılmadı. Ne yiyecek? beş milyar ev kirası, üç milyarına nasıl geçinecek biz? Onu düşünsün bir tane. Hep kendini, milletini düşünmesin. Azıcık da bizim milletimizi düşünsün. Hep Suriyelilere vermesin. Geçenler pazara gittim. Suriyeliler ağzı beraber doldurmuş. Ben ise bir biberine geldim. yirmi beş lira bir biberin kilosu. Ben nasıl alayım onu? Neyle geçineyim ben bunu? Ek gelirim yok, oğlum yok, kızım yok ki yanımda destek olsun. Kim, kim çalışanım da yok. Nasıl geçineceğim ben bu durumda?
İyi bir şey düşünmüyorum, kötü bir şey. Ne düşüneyim ki? iki bin sekiz yüz liraya şey mi olur, euro mu olur? Şey, çeyrek altın mı olur? Vallahi almaya geldim, şimdi geri gidiyorum. Cebimde paramla geldim, yedi yüz elli alayım diye, o da bak sen dedin sekiz yüz diye, sekiz yüz liram yok. Evime gidiyorum.
Emekliler yığıldı. Her emeklinin evi yok. Evet. Bu yedi bin beş yüz liranın üstünde maaş alanlara zam veriyormuş, bize vermiyormuş.
Aferin.
Bu emekli ne yapacak? üç bin lira bir öndücü varsa bir küçük altın. dört bin lira ev kirası, yedi bin lira. Kaldı beş yüz lira. Bunun bir de okuyan öğrenci çocuğu varsa bu nasıl geçinecek? Bu adam her şeyi yapar. Hırsızlık da yapar, her şeyi yapar.
Kirası olan adamlar ne yapsın ne etsin adam çok zorlanır. Ee, emekli maaşını çok kısıtladılar. Kendine gelince artırıyorlar. Bakanlık aldı yürüdü. Ama yazıklar olsun, mecliste adı beş yüz kişi adam var, hiçbirinde hayrı yok adamın.
Sorsan ne yapacak? Yapacak bir şeyimiz yok ki. Yapacağımız bir şey hiç yok. Onun için diyeceğim bu kadar. Çiftçi, köylüyük. Mazotumuz otuz üç lira olur mu ya? Kıplayacak halimiz kalmadı. Traktörümüz kapıda kilitli duruyor ya. Vallahi öyle ya.
Vallahi ne bileyim, bunu hükümet düşünsün, reis düşünsün diyecek bir şey yok.
Hiç güzel olmadı. Şeytan belalarını versin. Başka hiçbir şey değil. İnsanlara yaşam hakkı koymadılar. Kendileri de yaşamasın inşallah. Yapacak bir şey yok.
Berbat. Berbat. Ben euro da bozdurdum. Altın da az önce altın da aldık. Çekilecek gibi değil. Ee, dün akşam ben yurt, yurt dışına çıkacağım. Çocuklar su böreği istediler. Dün iki yüz liraydı. Bugün üç yüz yirmi lira diyor bayan. Daha nesini düşüneceğiz? Düşünecek bir şey kalmadı ki. En iyisi kaçmak.
Reis Bey biraz daha şey yapsın, e, emekliyi düşünsün, mümkün olduğu kadar bizlere de bir göz kırpsın yani.
Şimdi o euroyu bilmem falan değil, onlar dışarıdan gelen bir şey de milletin kendinin geçim kaynağı olan şu anda yüzde yüz diye yüzde iki yüz bir zam var yani. Kendileri istedikleri şeyde kendileri ne isterlerse onu yapıyorlar ama. Bugün yüzde otuz sekiz mi enflasyon? Yüzde iki yüz deniyor ama yüzde otuz sekizlerle millete emekliye şu kadar bir şey verdiler. Ama bir tanesini salladı, sırtını aldı. Memurlara yüzde, yüzde sekiz bin küsur lira para verdi. Ama bir tanesini de ayaklarının altına çiğnedi. Yani bu, bunu nasıl düşünüyorlar kendileri yani?
Ne düşüneyim, ekonomik durum iyi değil yani böyle. Böyle giderse iyi değil yani, çok kötü yani. Her gün zam geliyor, her şeye zam geliyor böyle. Yani Türkiye'nin durumu iyi değil, ben Avrupa'dayım da.
Evet, otuz T L oldu euro.
Evet. Yani bizim için şey etmiyor da biz bir ay kalıyoruz burada. Ha, bir aylık iyi bizim için alıyoruz, satıyoruz da. Yani biz de orada euro kazanıyoruz, euro harcıyoruz yani. Ama buradaki insanlar için iyi değil yani bence. Bir bakayım bugün domatesin kilosu yirmi lira, sabah bakayım otuz lira. Değişiyor yani, hiç olmaması lazım.
Vallahi çok iyi oluyor. Gerçekten çok memnun oluyorum.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Öyle yani, anlayan anlar.
Türkiye'nin halini görüyorsunuz zaten. Neye varacak biz? Öldük zaten, biz öldük. Asgari ücretle vallahi ben geçinemiyorum. Evim kira. Bir de emekli olduğum halde bak üç tane de çocuk var. Geçinemiyor.
Bizim milletimiz hak etti onu. Fazlasıyla hak etti yani. Ben emekli adamım. Kendilerine emeklilere, milletvekili emeklilerine tuttu. yirmi dört milyar zam koydu. Bize yedi buçuk milyara devam dedi. Siz zaten ölmüşsünüz dedi. Oy veren de emekliydi. Bundan sonra da millet düşünsün yani. Ben oy vermedim ki canım yansın.
KayseriBüyükşehirBelediyesi Kocasinan Bulvarı'nı Kayseri Havalimanı yoluna bağlayacak olan yolda çalışmalarını sürdürüyor.
KayseriBüyükşehirBelediyesi Kocasinan Bulvarı'nı Kayseri Havalimanı yoluna bağlayacak olan Yakut, Zümrüt ve Saraybosna mahallelerinin içerisinden geçen Akmescit Caddesi ve Profesör Doktor Aykut Özdarendeli Caddesi olarak adlandırılan altmış milyon T L maliyetli projelendirilen yolda asfaltlama çalışmaları devam ediyor.
Son aşamaya gelinen Zümrüt Mahallesi Akmescit Bulvarı yapım çalışmaları özverili bir şekilde tüm hızıyla sürüyor. Mustafa Kemal Paşa Bulvarı'nı Kaskı yanında ve Kocasinan Bulvarı'nın Fuzuli Caddesi devamından başlayarak yeni yapılan havaalanı önünde birleştirecek yol yapım çalışmaları devam edilirken genişliği otuz metre, uzunluğu yaklaşık beş kilometrelik ana arter yolun bin yedi yüz metre kısmında su, kanal, doğalgaz gibi altyapı ve yol çalışmalarının tamamlanmasıyla asfalt çalışmaları başlatıldı.
Yani Koca Sinan Bulvarı'nda
Asfaltlama çalışmalarına başlanan yol güzergahı boyunca geliş ve gidiş yönlerinde altyapı kurumlarına ait hatların tesisi, toprak işleri ve temel malzemesi gerçekleştirilirken sıcak asfalt serimine de başlandı. Yaya yollarının ve güzergah üzerindeki kavşakların düzenlenmesiyle bölgedeki mevcut ulaşım yollarına güvenli ve konforlu yeni bir yol daha eklenmiş olacak.
Esentepe Mahallesi'nde yapımı süren Aile Sağlığı Merkezi'nde sona gelindi. Ayrıca hemen yanına Akıl Küpü Kütüphanesi de yapılacak.
MelikgaziBelediyesi ve Hayırsever İşbirliği ile Esentepe Mahallesi'nde yapılan Nurettin Naciye Setenci Aile Sağlık Merkezi'ne sona gelindi. Ayrıca merkezin hemen yanına Akıl Küpü Kütüphanesi'nin yakında temeli atılacak. MelikgaziBelediyesi tarafından mahalleye sağlık merkez, kütüphane, ikinci bahar evi, park ve yeni yollar olmak üzere birçok hizmet sunuluyor. Sağlık merkezinin bitmesiyle beraber belediye ekipleri peyzaj çalışmalarına başlayacak. Merkezin bir ay içerisinde tamamlanıp hizmete açılması bekleniyor. Emekli vatandaşların zaman geçireceği ikinci bir bahar evinin de yapılmasıyla beraber mahalle için birçok proje ve yol yenileme çalışmaları durmaksızın sürüyor.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Seyrani Mahallesi'nde çevre düzenleme ve park çalışmalarını yerinde inceledi.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, kentsel dönüşüm projesinin hızlı devam ettiği Seyrani Mahallesi'nde çevre düzenleme ve park çalışmalarını yerinde inceledi.
Kısmı da yapacağız başkanım.
Üç tane mi?
Evet, şu şöbe kaldı.
Bir, iki, üç tane.
Onlar kaldı. Onlar kalınca
Bir, iki, üç arka
Başkan Çolak Bayraktar, imar aşamalarının tamamlanmasıyla birlikte hiç beklemeksizin anında çalışmaları başlattıklarını ve sosyal donatılar, yollar ile parklar gibi hizmetleri bölge sakinlerinin hizmetine sunduklarını vurguladı. Kentsel dönüşüm projelerinden biri olan Seyrani Mahallesi'nde park çalışmalarını kontrol eden Başkan Çolak Bayraktar, çalışmalar hakkında yetkililerden bilgi aldı.
taraftakiler. Şunlar.
devamındaki beş bin metrekarelik kısım yapacağız.
Şura kalıyor.
Doğrudur başkanım.
Yolları, parkları ve sosyal donatılarıyla daha yaşanabilir bir Seyrani için durmaksızın çalıştıklarını belirten Başkan Çolak Bayraktar şunları söyledi.
Seyrani mahallemizdeki kentsel dönüşüm alanı içerisindeki etaplar halinde alanlar çözümlendikçe bölgenin sosyal donatılarını, yollarını, yeşil alanlarını, çevre düzenlemelerini ve en önemlisi parklarının yapımına devam ediyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz alanın ilk etabına ait sekiz bin metrekarelik park geçen sene tamamlamıştık. Şimdi ikinci bir etaptan çözümlenmesiyle birlikte sekiz bin metrekareyi daha bu etaba dahil ediyoruz ve toplamda on altı bin metrekarelik bir parkımız olacak. Tabii ki bu parkın tamamının büyüklüğü yirmi iki bin metrekare. Ama dediğim gibi çözümlenmesi etaplar halinde devam ettiği için kentsel dönüşüm e, kapsamı içerisinde bizim de parkı yapmamız bu etapların çözümlenmesiyle birlikte hemen onun akabinde oluyor. Şu anda içinde bulmuş olduğumuz alanın sekiz bin metrekare kısmı inşallah bu yaz tamamlanacak ve bölgedeki sakinlerimize, kentsel dönüşüm alanındaki hemşehrilerimize hizmet vermeye başlamış olacak. Tabii ki bizim hedefimiz bu bölgedeki sosyal donatıları hızlıca bir şekilde tamamlayabilmek, hızlıca yol altyapısını çözümleyip vatandaşların hizmetine sunabilmek. Ama takdir edersiniz ki büyükçe bir alanda altmış bloktan fazla altmış dört etaplı bir alanda bunların yapılabilmesi için her bir etapın çözümlenmesiyle birlikte e, imar anlaşmalarının tamamlanması, mülkiyetin oluşmasıyla birlikte olacağı için bir miktar zamana ihtiyacı var. Ama çözümlenen her etapın hemen arkasında Kocasinan Belediyesi olarak beklemeksizin anında çalışmalarımızı başlatıyor ve bu bölgenin parkını, yeşil alanını, sosyal donatılarını bölge sakinlerimizin hizmetine sunuyoruz.
Talas Belediyesi yol yapım ve asfalt çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor.
Talas Belediyesi yol yapım ve asfalt çalışmalarına kesintisiz devam ediyor. Bu kapsamda hem Talas'ın üç önemli mahallesini birbirine bağlayan hem de bu mahallelerin viyadük ve Malatya yoluna bağlayan Erciyes üçüncü Cadde'nin asfaltlama çalışmaları gerçekleştirildi. İlçenin en önemli mahallelerinden olan Mevlana, Yukarı Talas ve Tablakaya mahallelerini kesiştiği güzergah olan Erciyes üçüncü Cadde'de yol düzenleme çalışması başlatan Talas Belediyesi, bin metre uzunluğundaki hat üzerinde asfaltlama ve çevre düzenleme işlemlerini gerçekleştirdi. Toplamda bin beş yüz ton sıcak asfaltın kullanıldığı ve yaklaşık on beş metre genişliğine sahip yol ile bu üç mahalle arasında köprü görevi görürken mahalleleri viyadük ile Malatya yoluna da bağlamış oluyor.
Hacılar Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ilçe genelinde altyapı ve üst yapı çalışmalarına hız verdi.
Hacılar Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ilçe genelinde altyapı ve üst yapı çalışmalarına hız verdi. Belediye ekiplerinin ilçenin dört bir yanında sürdürdüğü kilitli parke yol yapımı, imar yolu ve alan düzenleme gibi hizmetlerin yanında Kayseri Gaz, K C Taş ve Kaski tarafından doğalgaz, içme suyu ve elektrik şebeke hattı yapım çalışmaları da sürüyor. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerinin hacıların güvenli ve temiz sokaklarda ulaşımını sağlaması adına yürüttüğü çalışmaları yerinde inceleyen Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, kurum ve kuruluşlarımız ile birlikte yürüttüğümüz altyapı çalışmalarının bu yaz tamamlanmasıyla birlikte bu bölgelerde planladığımız şekilde üst yapı çalışmalarını tamamlayacağız dedi.
Kayseri Gaz ve Kaskimizin özellikle hem içme suyu hatları hem de kanal hatlarıyla, e, kanalizasyon hatları ilgili çalışmalar devam ediyor. Karacaören Özgüneş bölgesi olarak bilinen Erciyes mahallemizin o bölgede de ciddi bir yapılaşma var. Orada e, Kaskimizin kanal çalışmaları devam ediyor. Yine elektrik hattının yerin, yer altına alınması çalışmaları devam ediyor. Diğer taraftan da Topraklık, yine Sakar Eşmecik mevkisi olarak bilinen Topraklık e, mevkiinde de, bölümünde de Kayseri e, Gaz'ın e, gaz çalışmaları e, devam ediyor. Bu noktada da e, buradaki hizmetlerin de tamamlanmasıyla birlikte bu yaz biz bu bölgelerde planladığımız şekilde üst yapıya da tüm hızımızla devam edeceğiz.
İncesu Belediyesi ilçenin önemli ana ulaşım arterlerinden biri olan ve uzun yıllar çözülemeyen Cevat Demiral Caddesi'nde altyapı çalışmalarını tamamladı. İncesu Belediyesi hava sıcaklığının zaman zaman otuz sekiz dereceyi bulduğu ilçede çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. İlçenin önemli ulaşım noktalarından olan ve uzun yıllar çözüm bekleyen altyapı problemi İncesu Belediye Başkanı Mustafa İlmek'in titiz çalışmasıyla sonlandırıldı. Yapılan altyapı çalışmalarıyla birçok hanenin kanalizasyon ve yol problemi çözüldü. Altyapı çalışmalarının tamamlanmasından sonra bugün de Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin katkılarıyla sıcak asfalt serimi sabahın ilk ışıklarıyla başladı. Çalışmalar hakkında açıklama yapan İncesu Belediye Başkanı Mustafa İlmek, yirmi yıldır altyapı probleminin olduğunu aktardı. Yapılan inceleme ve çalışmaların sonunda sorunun çözüldüğünü ifade etti. Sıcak asfalt konusundaki taleplerini yanıtsız bırakmayan Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'a da teşekkür etmeyi ihmal etmeyen Başkan İlmek, on beş gündür süren çalışmaların bu hafta itibariyle bitmesini beklediklerini söyledi.
Efendim spor haberimizde devam ediyoruz. Süper Lig temsilcimiz Kayserispor yeni sezonun ilk maçına çıkacak. Sarı Kırmızılılar sahasında İstanbulspor'la hazırlık maçı oynayacak. Süper Lig iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu hazırlıklarını sürdüren Kayserispor ilk provasını İstanbulspor'la yapacak. Sarı Kırmızılılar on dokuz Temmuz Çarşamba günü tesislerde İstanbulspor'la karşılaşacak. Kayserispor tesisleri üç nolu sahada oynanacak müsabaka saat on sekizde başlayacak. Teknik direktör Çağdaş Atan bu müsabakada oyuncuların son durumunu görme imkanı bulacak. Bu müsabaka sonrasında tek idman yapacak olan Kayserispor ilk etap kampını noktalayacak. Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte E T V ekranlarında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.